Bu balık güzelce beslenecek.
<laughs>
Alın bakalım.
Komikmiş.
Adı benekli olsun. Üstünde benekleri var bak.
Hı? Ne oldu böyle şimdi bu?
Elektrikler gitti herhalde. Bir bakayım şuradan bir camdan. Dışarıda elektrik var. Fuse, elektrik faturasını unutmuş olabilir misin acaba?
Evet.
Fuse, bu kaçıncı? Ah.
Ben çıkıyorum.
Hey hey dur.
Efendim?
Kolunu uzatır mısın?
Neden?
Çünkü bileklik takacağım.
Ne bilekliği?
Bu kırmızı bileklik elektrik faturasını unutmaman için. Ve bu mavi bileklik de akşama gelirken ekmek ve yoğurt alman için. Unutma, tamam mı?
Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Ben geldim.
Ha, hoş geldin Fuse. Elektrik faturasını yatırdığın için teşekkür ederim. Ekmek ve yoğurt nerede?
Onun bilekliğini düşürmüşüm. O yüzden aklıma gelmedi.
Bu böyle olmayacak. Gel benimle. Alışverişe gidiyoruz.
Ekmek ve yoğurt almaya mı? <laughs>
Merhaba.
O, buyurun, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Arkadaşım Fuse sürekli bir şeyleri unutuyor. Acaba ona hatırlatacak bir şey var mı sizde?
İlginç. Ne olabilir? Aa, çalar saat. Çalar saat verebilirim size. Bunu istediğiniz saate kurarsınız. Çaldığında da neyi unuttuysanız hatırlarsınız. Pogo, yanında kocaman bir çalar saat mı taşıyacağım? Öyle bir şey olsa telefonun alarmını kurarım.
Haklısın aslında Fuse. O zaman kursaydın. Başka bir şey önerebilir misiniz acaba?
Evet, telefonun alarmı da kurulabilir. Buldum. Size küçük bir not defteri ve kalem verebilirim. İstediğiniz her şeyi buraya yazıp not defterini yanınızda taşıyabilirsiniz. Pogo, büyük ihtimalle ben bu defter ve kalemi de kaybederim.
Haklısın. Başka bir şey önerebilir misiniz acaba?
Başka bir şey, başka bir şey. Hey!
Nerede o? Bu değil. Bu değil. İşte burada. İşte size tam da uygun bir anahtarlık var burada.
Anahtarlık mı? Bizi hatırlatan bir şey lazım.
Dur dur göstereceğim. Evet, bu bir anahtarlık ve aynı zamanda da size hatırlatan bir şey olacak. Şu ortasındaki kalbe basıp sesinizi kaydedebilirsiniz. Bakın şimdi. Unutma. Tekrar dinleyelim. Gördünüz mü? Bu aynı zamanda bir anahtarlık olduğu için de kolay kolay kaybetmezsiniz.
Bakalım. Kesinlikle bunu alıyoruz.